İngiltere'de geçtiğimiz hafta neler oldu? Devletin yıllarca gizlediği bir skandal ortaya çıktı. Bir yanda İşçi Partisi'nin cezalar, diğer yanda Reform Partisi'nin yükselişi gündemi meşgul etti. Yeni vergi tartışmaları gündeme gelirken hastanelerde doktor sandıklarımızın aslında doktor olmadığı anlaşıldı. Ben Fahri Aksoy. Hazırsanız hadi gelin gerçekleri konuşalım. Öncelikle herkese merhabalar sevgili dostlar. İngiltere'de geçtiğimiz hafta devletin en karanlık skandallarından birisi ortaya çıktı. Zamanında İngiltere destek vermiş yaklaşık 19 bin Afgan vatandaşının kişisel bilgileri yanlışlıkla internete sızdırıldı. Ama işin en çarpıcı kısmı da şurada. Bu skandal tam 2 yıl boyunca medyadan saklanmaya çalışıldı. Ve geçtiğimiz hafta itibariyle bu skandal ortaya çıktı. Olay aslında skandalın ortaya çıkması da değil, hükümet bu dönemdeyken hem mahkeme kararlarıyla mahkemeye baskı altına aldı, hem diğer taraftan da kurtarma operasyonları yaparak Afgan vatandaşlarını gizlice İngiltere'ye getirdi. Hadi gelin şimdi bunun bir detaylarını beraber bir inceleyelim isterseniz. Şubat 2022 yılında Savunma Bakanlığı'nın bir görevli yaklaşık 19 bin Afgan başvuru sahibinin kişisel bilgilerini içeren bir tabloyu yanlışlıkla dış sistemli bir e-postaya gönderdi. Tabloda sadece isimler değil, iletişim bilgileri, aile üyeleri ve onları destekleyen İngiliz milletvekilleri ve üst düzey askerlerin isimleri bile vardı. Ve bu insanlar Taliban'dan doğrudan tehdit alan kişilerdi. Skandal başladığında Başbakan Boris Johnson'dı. Savunma Bakanlığı bu duruma ancak 18 ay sonra, yani bilgiler internete sızıp gazeteciler soru sormaya başlayınca haberdar oldu. Bu sırada Başbakanlık koltuğu artık Rishi Sunak'taydı ve Savunma Bakanı Ben Wallace mahkemeden yayın yasağı yani injunction istediğini açıkladı. Ancak kısa süre sonrasında görevden alındı. Yerine Grant Shapps getirildi. Eylül 2023'te bir yargıç hükümete talep ettiğinden daha fazlası yetki vererek Super Injunction çıkardı. Yani bu sadece içeriği değil, kararın varlığını da haber yapmayı yasaklıyordu. Aralık 2023'te kabine gizli bir yerleştirme planı hazırladı. Bu kurtarma planının adı Afghan Response Route. Bu süreçle beraber toplamda 6900 kişi özel uçuşlarla ve gizli yerleştirme merkezleri aracılığıyla ülkeye getirildi. Ama şöyle bir durum var. Halk bu durumu 2025 yılına kadar öğrenemedi. Fakat işin en çarpıcı noktası, bu nokta tam seçimlerden öncesinde olan bir kritik bir nokta var. Mayıs 2024 yılına gidelim. Çünkü Mayıs 2024 yılında aynı yargıç Super Injunction kararını kaldırdı ve şunu söyledi. Binlerce insanın hayatını ve milyarlarca sterlini etkileyen kararların kamuoyuna tamamen yaratılmış biçimde alınması esasen sakıncalıdır. İşin en kritik noktası da şu. Ertesi gün Rishi Sunak kamu baskısı altındayken erken seçim çağrısı yaptı. Tabii bu olay mı erken seçime sebep oldu yoksa başka sebepler de mi vardı işin altında, bu şu an için net değil. Fakat bu karardan sonrasında erken seçim yapmış olması birazcık kritik noktada. Tabii o zaman da niye bu gündeme çıkmadı? Çünkü hükümet avukatları Super Injunction kararını temyize aldı ve 3 hakim yasağın kaldırılmasını durdurdu. Veri sızıntısı haberi seçimlerden önce basına yansımadı. Şimdi sonraki olan süreci az çok biliyorsunuz zaten. Temmuz 2024'te İşçi Partisi seçimi kazandı.
Ve Şubat 2025 yılında ise yeni Savunma Bakanı John Healey bu süreci inceleyerek veri sızıntısının Afganlar için doğrudan ek risk yaratmadığını bildirdi. Ama tabi hala mahkeme kararı devam ettiği için bir açıklama yapılmadı. Temmuz 2025 yılında, yani geçtiğimiz haftalarda Super Injunction kararı mahkeme tarafından tamamen kaldırıldı ve Savunma Bakanı meclise resmen özür diledi. Ve özellikle belirttiği nokta şuydu: bizden önceki hükümet bu durumu yapmış olsa dahi bu bizim İngiliz hükümeti adına büyük bir utanç verici bir olaydır. Tabi bunun sonrasında hukuk firmaları hükümete dava açmak için şu an hazırlık aşamasındalar. Ama işin en kritik noktası şu: o dönem hükümetin başında olan muhalefet partisi ise şu an çok sessiz. Şu ana kadar konuyla alakalı çok net bir açıklama yapmadılar. Belki ilerleyen zamanda yaparlar. O zaman bilgi veririm fakat şimdiye kadar çok bir şey söyledikleri söylenemez. Hatta özür dilediklerini bile duymadım diyebilirim. Hükümet ise şu anki aşamada yeni bir Afgan'ın getirilmeyeceğini söylüyor. Fakat ilerleyen süreçlerde durum nasıl olur, nasıl biter hep beraber görüyor olacağız. Olay çok taze ve yeni olduğu için gündemde olan bilgiler şimdilik bu kadar. Fakat sizin bu konudaki düşünceleriniz nedir? Yorumlarda bekliyorum. Şimdi hükümet bir krize uğraşıyor dedim ya. Parti içerisinde de başka bir krize uğruyor. Şimdi ona gelmek istiyorum. Gelin bunun bir detaylarına bakalım isterseniz. İngiltere'de İşçi Partisi'ne deprem etkisi yaratan bir karar geldi. 4 milletvekili hükümete karşı oy kullandıkları için partiden uzaklaştırıldı. 3 milletvekili ise görevden alındı. Şimdi gelin beraber bu siyasi depremin etkilerine bir detaylıca bir bakalım isterseniz. Başbakan Starmer yönetimi 16 Temmuz'da 4 milletvekilinin yetkilerini askıya aldı. Artık bu vekiller İşçi Partisi grubuna sayılmıyor. Uzaklaştıran milletvekilleri ise Rachel Maskell, Neil Duncan Jordan, Brian Leishman, Chris Hinchcliffe. Ayrıca Rosena Allin Khan, Belle Ribeiro Eddy, Muhammed Yasin. Ticaret elçisi görevinden alındı. Hepsi farklı konularda hükümetin politikalarına karşı çıkmıştı. Kimisi kış yakıt desteğinin kaldırılmasına, kimisi engelli yardımlarındaki kesintilere, kimisi de doğa tahribatı yaratan planlama yasalarına karşı çıktı. Ve şimdi hepsi isyancı vekil etiketiyle görev dışı. Ama kulislerde söylenen farklı söylentiler var. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta size Jeremy Corbyn ile Zara Sultana'nın yeni bir sol parti kuracağını söylemiştim. Medyada söylenene göre bazı milletvekilleri bu partiye katılabilirler diye söyleniyor. Tabii şu an için net bir durum yok. Fakat bu durum sadece parti içerisindeki iç kriz değil, aynı zamanda yeni bir bölünmenin ilk adımı olarak gözüküyor. Çünkü parti içerisinde gelen tepkiler bu bir disiplin değil, bir gözdağı operasyonu diye Başbakan Starmer'a özellikle eleştiride bulunuyorlar. Ama bu aslında İşçi Partisi liderinin ilk hamlesi değil. 2024 yılında da 7 milletvekili partiden geçici olarak uzaklaştırılmıştı. İşin ilginç tarafı ise şu, Tony Blair döneminde de çok sayıda milletvekili parti çizgisine karşı oy kullandı ama kimse partiden atılmadı. Sonuç, İşçi Partisi o dönemdeyken 4 seçim üst üste kazandı.
Bugün ise tek bir muhalif oy partiden ihraç sebebi sayılıyor. Fakat gelinen noktada şöyle bir durum söz konusu. Eğer bir milletvekili partinin çizgisine aykırı ama kendi vicdanına uygun bir şekilde oy kullanırsa partiden ihraç mı edilmeli diye herkes bunu soruyor. Peki sizce Başbakan Starmer verdiği bu kararda haklı mıydı? Yoksa disiplin mi daha önemli, vicdan mı daha önemli? Bu konudaki yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Şimdi İşçi Partisi'nin disiplin çatlağı büyürken diğer tarafta Muhafazakar Parti de içten içe çözülüyor. Bir gelin bir detaylarına bakalım isterseniz, ne dersiniz? İngiltere siyasetinde sol taraf kaynarken sağ taraf da kaynıyor. Ama bu kaynamanın tek bir kazançlı çıkanı var. O da Reform UK Partisi. Muhafazakar Parti içinden bir bir kopan milletvekilleri artık rotayı Reform Partisi'ne çevirdiler. Peki bu sadece kişisel kararlar mı yoksa siyasetin yönü gerçekten değişiyor mu? Bir gelin bir inceleyelim, ne dersiniz? Son haftalarda Reform UK saflarına geçen 3 isim öne çıkıyor. Eski Muhafazakar Parti Başkanı ve 14 yıl milletvekili olan Sir Jake Berry. Diyor ki Reform UK ülkeyi yeniden yapılandırmak için elimizdeki son seçenektir. Muhafazakar Parti 14 yıllık iktidarda ideallerini yitirdi diyerek Reform Partisi'ne geçti. Diğer isim ise David Jones. Eski Galler Bakanı. Göç, kamu hizmetleri ve enerji politikalarında artık halkın beklentileriyle uyumlu olmayan bir Muhafazakar Partisi görüyoruz diyerek o da reforma geçti. Tabi Nigel Farage bu durumdan çok memnun ve diyor ki bu geçişler bir uyanışın göstergesidir. Reform UK artık sadece bir tepki değil, yeni bir yönelimdir diyor. Medyada söylenen ise bu isimlerin ortak noktası sadece siyasi kimlikleri değil, taşıdıkları bilgi, deneyim ve halkla bağlarıyla Reform UK'yi sistem içinde daha güçlü bir aktöre dönüştürmeleri. Tabi bu geçişler Muhafazakar Partisi için büyük bir öfkeye yol açtı ve parti lideri Kemi Badenoch özellikle şunları söyledi. Siyasete sadece siyaset oynamak için giren çok sayıda insan var. Anketleri takip edip tıpkı Muz Cumhuriyetlerinde yaptıkları gibi kazanabileceklerini düşündükleri her yere kaçıyorlar diyerek partiden kopan bu kişileri eleştirdi ve sonrasında özellikle dedi ki zaten bu kişiler gerçek anlamda muhafazakar olmadığını belirtti ve isteyen herkesin ayrılmakta özgür olduğunu vurguladı. Ama diğer taraftan bu çıkışlar ne kadar işe yarıyor, bu birazcık tartışmalı. Çünkü hatırlarsanız size geçtiğimiz hafta anket sonuçlarını vermiştim ve çıkan sonuçlarda Muhafazakar Partisi için durum hiç de parlak değildi. Ve özellikle medyada söylenen şu, bu ayrılmalar hızla devam ederse ciddi bir sorun teşkil edecektir diyor. Şimdi geçtiğimiz hafta videoda söylemiştim ki yorumlarınız arasında gerçekten çok değerli analizler var. Ve bunlardan bazılarını videolar içerisinde sizinle paylaşacağımı belirtmiştim. İşte o yorumlardan bir tanesi de A. Turan adlı takipçimden geldi. Bence gerçekten çok güzel. Çalışan orta kesim artık 10-15 yıl önceki gibi tasarruf yapamıyor. Rahat rahat tatile gidemiyor, ev alamıyor. Çünkü vergiler ve kredi faizleri çok yüksek, geriye para kalmıyor. Göçmenler ise kendi aralarında kayıt dışı nakit para alışverişinden dolayı normal halka göre daha rahat yaşıyorlar. Neredeyse hiç vergi vermiyorlar ama Kamu kaynaklarının dibine kadar sıyırıyorlar. Bunların da UK'de mal mülkleri yok gözüküyor ama kendi memleketlerine yığıyorlar her şeyi. Bütün bunları gören halk ise aşırı sağın vaatlerine gerçek olamayacak kadar uçuk olduğunu bildikleri halde inanmak istiyor. Yoksa bu ekonomiyi hiçbir hükümet acı reçete ve kemer sıkma olmadan düzeltemez. Bazı takipçilerim Reform Partisi'ne çok karşı çıkıyorlar ama bazıları ise Reform Partisi'nin yaptıklarını doğru buluyorlar. Bu noktada size herhangi bir şekilde doğru veya yanlış hakkında hiçbir şey söyleyemem ama şöyle bir gerçek var ortada. Kemer sıkmadan durumu kurtaramayacak gibi gösteriyor. Fakat İşçi Partisi mümkün olduğundan çok daha fazla harcama yapıyor. Ve bu yaptığı harcamaları da bir yerden kısmaya çalışıyor. Bu da engelli yardımlarından kısmaya çalıştı. Fakat beklediği gibi olmadı. Ama şimdi başka taraftan bu açığı kapatacakmış gibi gözüküyor. Şimdi gelin bu açığı kapatmayı düşündükleri durumu beraber bir inceleyelim. İngiltere'de zenginler diken üstünde. Servet vergisi yeniden masada. Starmer hükümeti sosyal yardımlarda geri adım attıktan sonrasında bütçede oluşan 5.5 milyar poundluk açığı kapatmak için başka bir vergi artışını gündeme getiriyor. Çünkü borçlanmayacaklarını söylüyorlar, çalışan kesime vergi getirmeyeceklerini söylüyorlar ama bu açığı nasıl kapanacağı noktasında hala gündemde çok soru işaretleri var. Ve geçen hafta gündeme gelen bir konuda zenginlerde vergi artışı. Ama nasıl bir vergi artışı olacak? Bir detaylarına bakalım. İlk sinyal eski İşçi Partisi lideri Lord Kinnock'tan geldi. Zenginlerden alınacak servet vergisi sonbahar bütçesine dahil edilmeli. Hemen ardından gazeteciler Başbakanlık sözcüsüne sordu. Servet vergisi gündemde mi? Cevap çok dikkat çekiciydi. En geniş omuzlar en büyük yükü taşımalı. Boşlukları kapattık, özel jetlere vergi koyduk, üst gelir grubundan ciddi katkı alıyoruz. Ama net bir hayır da demedi. Ve işte bu tartışmayı alevlendirdi. Peki Maliye Bakanı Rachel Reeves ne diyordu bu konuda? Nisan ayında şöyle konuşmuştu. Servet vergisi getirmeyeceğiz. Ama o açıklama sosyal yardım reformundaki krizden önceydi. Bugün koşullar değişti ve artık cümlelerin altı çiziliyor. Şu an gündemde yok. Peki yarın nasıl olacak? Ama bu durumu anlamak için bir servet vergisi nedir? Buna bir bakalım isterseniz. Kısaca ev, hisse senedi, emeklilik fonu gibi varlıkların toplamlarına alınan vergi servet vergisi. 500 bin pound üzerindeki kısımda %1 ila %5 arasında bir vergi uygulanıyor. Servet nakde çevrilmezse bile bu ödeme yükümlülüğünü ortadan kaldırmıyor. Ekonomistler bu noktada uyarıyor. Çünkü ekonomik anlamda çok yıkıcı olabilir. Çünkü bu vergi 1990'larda sadece 12 ülkede uygulanıyordu. Şimdi sadece 3 ülkede kaldı. Bunun sebebi de serveti ölçmek çok zor, vergi kaçışı çok kolay. Diğer söylenen de zenginler her zaman için vergi kaçırmanın bir yolunu bulurlar. Ama bu noktada tek bir alternatif varmış gibi gözüküyor. Hiç beklenmedik anda gelecek olan sürpriz servet vergisi. Ama bunun koşulda şöyle bir şey var. Tek seferlik olması durumunda. Wealth Tax Komisyonu'na göre 500 bin üzerindeki servete %5 vergi uygulanırsa 250 milyar poundluk bir gelir elde edilir. Ya da bunun yerine sadece 2 milyon üzerindekilerden alınsa bile 80 milyar poundluk bir vergi elde edilmesi gündemde oluyor. Yani teknik olarak mümkün bunu yapabilmek. Ama siyasiler ve ekonomistler bu konuda çok belirsiz. Çünkü Başbakan Starmer son dönemlerde çok fazla geri vites yaptı ve bu noktada da geri vites yapmayacağına hiçbir şekilde bir garantisi yok. Ve bu durumda da şöyle bir tepkiden korkuyorlar. Güvensizlik sermaye kaçışına sebep olabilir. Yatırımcılar İngiltere'ye yatırım yapmaz ya da yatırımlarını kaçırabilir diye söylüyorlar. Başbakan da şimdiye kadar bu konuda bir açıklama yapmadı. Hani net olarak da reddetmiyor ama doğrudan da savunmuyor da. Şimdi bu noktada servet vergisi bir çözüm değilse bile İşçi Partisi tarafından bir hikaye anlatma amacı olarak da kullanılabilir. Bakın zenginlerden alıyoruz, zayıfları koruyoruz diye söyleyebilirler. Ama halk bu vergilerin tek seferlik olduğuna inanmazsa yatırımcıların güveni kırılır, sermayeler kaçar deniyor. Peki bu noktada size sormak istiyorum. Servet vergisi İngiltere için adil bir çözüm mü yoksa tehlikeli bir adım mı? Gerçekten bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bir sonraki habere geçmeden öncesinde çok küçük bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere bir süreden beri İngiltere'den haberleri size sade ve tarafsız bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ve eğer siz de gündemde olan gelişmelerden geri kalmamak için kanalımı takip etmiyorsanız takip etmenizi gerçekten çok rica ederim. Dedikten sonrasında şimdi gelin bir sonraki haberimize. Eğer siz de bir gün hastaneye gittiğinizde sizi physician associate yani doktor yardımcısı karşılıyorsa lütfen dikkatli olun. Çünkü Birleşik Krallık'ta bu ünvanla çalışan kişiler yüzünden bazı hastalar hayatını kaybetti. Şimdi isterseniz gelin bir detaylarına bakalım bu haberin. Çünkü gerçekten çok kritik. İngiltere'de physician associate yani doktor yardımcısı denilen bir meslek grubu var. Adı resmi gibi görünse de bu kişilerin tıp diploması yok. Sadece 2 yıllık bir sağlık eğitimiyle NHS bünyesinde hasta görebiliyorlar. Ve işte sorun da tam burada başlıyor. Çünkü son dönemde doktor yardımcıları tarafından yanlış teşhis konulan hastaların hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Bu gibi örnekler üzerine Sağlık Bakanı Wes Streeting resmi bir inceleme başlattı. Soruşturmayı Kraliyet Tıp Akademisi Başkanı Profesör Gillian Lang yürüttü ve 1000'in üzerindeki kişiyle görüştükten sonrasında 6 ölümün doğrudan doktor yardımcılarını yani PA'lerle bağlantılı olduğunu tespit ettiler. Ve hükümet bundan sonrasında şunu planlıyor. İlk başvuruda sizi karşılayan kişi doktor yardımcısı değil, mutlaka bir doktor olacak. Physician Associate değil, Physician Assistant olarak değiştirilecek. Üniformaları, etiketleri, kimlik kartları ayırt edilebilecek. Böylece hastalar karşılandığı kişinin doktor mu, yardımcı mı olduğunu net bir şekilde bilecekler. Peki bu kadar sıkıntılıysa en başında neden böyle bir sistem kuruldu? Bildiğiniz üzere NHS'te çok uzun zamandan beri personel açığı var. Doktor sayısı yetersiz, hastane yükleri ağır. Geçtiğimiz dönem hükümette 2 yıllık eğitim alan PA'lere hasta bakma yetkisi verdi. Ama buradaki bence en büyük kritik noktalardan birkaç tanesi planlama yapılmadan uygulamaya geçilmesi, denetimlerin zayıf olması ve yetki sınırlarının tam net olmamasıydı. Özellikle medyada bunun üzerine vurguluyorlar. Diğer taraftan doktorlar bu duruma ne diyor?
İngiliz Tabipler Birliği raporu olumlu ama yetersiz bulmuşlar. Fakat buna karşı olarak da PA'ler yani doktor yardımcıları da bu rolleri savunuyorlar. Doktorlar yokken biz hizmet veriyoruz. Yasak değil, denetim ve netlik lazım diyorlar. Bu noktada şu an için devlet adım atmış gibi gözüküyor ama ilerleyen zamanlarda nasıl bir şey olur, nasıl bir gelişme olur elimden geldiğince takip etmeye çalışacağım. Eğer sizin de bunun gibi herkesi ilgilendiğini düşündüğünüz haberleriniz varsa açıklama kısmında benim iletişim adreslerimi görebilirsiniz. Oradan istediğiniz zaman iletişime geçebilirsiniz benimle. Şimdilik benden bu hafta bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.